لولاك يا أستاذ ما سكب المدى حبرا وما تلي الكتاب محبرا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain, amma ba'd. Değerli Müslümanlar, bugün izahı biraz zor bir mesele ile karşınızdayım. Evet, izahı biraz zor diyorum çünkü işin ucunda İran ve İsrail bulunmakta. Ve haliyle bunların arasında birkaç gündür bir savaş cereyan etmekte. Kardeşler, niçin izahı zor diyorum? Bizler Ehl-i Sünnet vel Cemaat Müslümanlarız ve bizler vakada yaşadığımız hakikati bilmekteyiz. Ama birçok insan bu hakikati bilmemekte. Birçok insan tarihi bilmemekte. Orta Doğu'da neler yaşandığını bilmemekte. İnsanlar zahiren neye bakıyorlar? İran işte Müslüman bir devlet, İsrail ise kafir bir devlet, Müslümanları sürekli öldüren bir devlet. İran'la İsrail savaşıyor. Şimdi biz burada İran aleyhinde bir şey söylediğimiz zaman insanlar zannediyor ki işte bunlar hayırdır ya, bunlar İsrail'i mi destekliyorlar? Ya da birçok İrancı, e, Şii hemen vay işte sakallı Yahudi, vay işte İsrail bilmem ajanı gibi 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 birçok töhmetlerle, iftiralarla bu olayı bu şekilde lanse ediyorlar. Bu yüzden dolayı izahı zor. Çünkü bu olanı, olayın anlaşılması için İran'ı iyi bilmemiz lazım değerli Müslümanlar. Ama öyle bir durum ki hatta Türkiye'de kendisini ehli sünnete nispet eden ve gerçekten de bazı söylemleri ile sanki böyle bize yakın olan şeriatı isteyen, işte tağuti sistemlere karşı gibi duran bazı cemaatler bile İran'ı desteklemektedirler. İran propagandası yapmaktadırlar. Düşünün ki yıllarca İran Suriye'de ehl-i sünneti katletti. Yıllarca. Bu cemaatlerin birçoğu o savaşa dair tek bir laf bile söylemediler. Düşünün. Tek bir laf bile söylemediler. İran'ı orada eleştirici, kınayıcı, yaptığından caydırıcı hiçbir şey, hiçbir şey. Ama şimdi İran İsrail'e iki tane füze attı. Ümmetin ümidi oldu. Ümmetin kurtarıcısı oldu. İslam ümmetin yüz akı oldu. İslam ümmeti, yani böyle değil kardeşim, yani böyle değil. Evet, vallahi de biz dua ediyoruz ki İran'ın attığı her füze isabet etsin. Her füze gerçekten orada etki göstersin. Vallahi böyle dua ediyoruz. Ama bizim bu duamızı yaparken İran hakikatini de bilmemiz lazım, ortaya koymamız lazım. Çünkü İran Orta Doğu'da olsun, İslam coğrafyasında olsun ehl-i sünnete düşman bir ülkedir. İzahı bu açıdan zor diyorum. Çünkü çok fazla bu işi çarpıtanlar var. Hatta kendisini az önce beyan ettiğim gibi ehl-i sünnete nispet edip İran propagandası yapan çok cemaat var. Bundan dolayı da bizim insanlara bazı durumları izah etmemiz zor oluyor. Sonra tabii İran'da yaşayan bazı Şii insanlar da var. Yani Ehl-i Sünnet vel Cemaat bu halkı tekfir etmemiş. Genel anlamda kendisini Şii akidesine isnat eden ama halk olarak yaşayan kimseleri tekfir etmemiş. Burada bunu ayırmamız lazım. Yani sonuçta İran bir mezhepçi bir devlettir. Sonra Pers milliyetçiliği ya da Farisi milliyetçiliği gütmektedirler. Ve kendi ideolojileri var, kendi dini algıları var. Bununla birlikte yani tamamen mezhepçi, ehl-i sünnete karşı düşmanca yaklaşan bir devlet. Yani bu İran'ın kendi yapısı ama İran böyle diye halkı da e, tamamen böyle olacak değil. Bu yüzden şimdi biz İran aleyhinde konuştuğumuzda ya da İran'ın hakikatlerini ortaya koymaya çalıştığımızda bu sefer onlar öyle bir güçlü propaganda ile kendi halkına bakın gördünüz mü? İşte Sünnileri. Biz burada e, bir direniş hareketi oluşturmuşken, İsrail'e karşı mücadele ederken, İsrail bizi vururken onlar ise gelip bizim aleyhimizde konuşuyorlar. İşte sizin Sünni dediğiniz, kardeş olarak gördüğünüz insanlar böyle böyle yapıyorlar diye o halkı bize karşı daha da ne yapabiliyorlar? Kışkırtabiliyorlar. Vallahi İran'da yani özellikle halktan ölen her bir kimse için biz derin üzüntü duymaktayız. Neticede bu insanlar kendilerini İslam'a nispet ediyorlar. Her ne kadar içlerinde batıl inançlara sahip kişiler olsa bile ya da bir takım sapkın düşüncelere sahip olsalar bile zahiren bu insanlar kendilerini İslam'a nispet ettikleri için tabii ki de İsraillerden, Yahudilerden daha evladır bizim nezdimizde. Ama vallahi bizim yaklaşımımız gibi özellikle İran'ın mollalarının ve bu siyasetin içerisinde olan kişilerin yaklaşımı böyle değildir. Bilakis onlar için yani İsrail, ehl-i sünnet, yani ehl-i sünnetin düşmanlığı onların nezdinde daha şedittir. Çünkü yıllardır ehl-i sünnete karşı savaşıyorlar. Biz eğer İran'ın hakikatini bilmek istiyorsak o Sednaya cezaevlerindeki bacılara soralım İran'ı. on dört yıl boyunca katledilen o Sünni çocuklara soralım. Onların ailelerine, annelerine soralım. Biz İran'da yaşayan Sünni Kürtlere soralım. Sünni Farisilere soralım. İran'da yaşayan Sünnilere soralım. Afganistan'a soralım. Oradaki Müslümanlara soralım. Evet, İran'ı gerçekten onlarla diyalog halinde olan ve onlarla savaşan insanlara soralım. Onların egemenliği altındaki Sünnilere ve Müslümanlara ve müstezaflara soralım. Hatta gelin İran'ı hiçbir İslami hassasiyeti olmayan sıradan insanlara soralım.
Ya kardeşim, İran'ı biz şu an iki füze attı diye ya da İsrail'le savaşıyor diye tutup da ümmetin kurtarıcısı, ümmetin ümidi, ümmetin gösteremeyiz. Çünkü bu insanlar ehl-i sünnet düşmanı kimselerdir. Evet. Tabii ki de tekrar tekrar söylüyorum. Vallahi de billahi de yeminle söylüyoruz ki bu bütün ehl-i sünnetin inancıdır. Yani isabet ettikleri her füze için biz sevinç duyuyoruz, tekbir getiriyoruz ve her atışlarında isabet etmesi için dua ediyoruz. Çünkü karşıdaki Yahudi. Ama işin özü ehli sünnet düşmanlığı olduğu zaman adamların gözünde Yahudi, Hristiyan daha evladır bize nispeten. Değerli kardeşler, yani bunun dışında belki akıllara şöyle bir soru gelebilir. Kardeşim, hani İran'la İsrail dostlardı, müttefiklerdi. Hani hani böyleydi. Bak bu adamlar gerçekten savaşıyorlar şeklinde bir soru sorulabilir. Kardeşim, yani meseleyi biraz daha derinlemesine ele almak lazım. Tabii ki de bunlar dost ve müttefik oldukları yerler var. İhtilaf ettikleri yerler var. Bunlar Sünni düşmanlığında dost ve müttefikler. Evet. Ama kendi iktidarları söz konusu olunca, kendi egemenlik hakları söz konusu olunca o zaman ihtilaf etmektedirler. Netice itibariyle Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede diyor ki: "Ba'suhum beynehum şedid tahsebuhum cemi'an ve kulubuhum şette." Yani sen onların arasında çok ciddi bir ihtilaf vardır. Sen onları bir zannedersin ama kendi birlikleri darmadağınıktır. Onların kalplerinde ne vardır? Kalpleri parça parçadır. E şimdi bakıyoruz, biz Almanya ve Fransa'yı ele alalım. Bunlar hem Hristiyan hem Avrupa hem yani şu an dost ve müttefik her açıdan, yani askeri, ticari her açıdan, yani kültürel dost ve müttefikler değiller mi? Ama Birinci Dünya Savaşı'na da bakıyorsunuz, İkinci Dünya Savaşı'na da bakıyorsunuz ve tarih boyunca gelen savaşlara da bakıyorsunuz. Savaşmışlar. Yani kişisel e, menfaatler, şahsi çıkarlar, ulusal işte bilmem neler gündem olduğu zaman dostluk, müttefiklik hepsi bir tarafa gidiyor. Herkes kendi pastasının derdine düşüyor. Burada da şu an bunu böyle görmek lazım. Evet, bunlar tabii ki de dost oldukları yerler oldu. Sonuçta İslam'a karşı bunlar birleşiyorlar. Yani ehl-i sünnete karşı bunlar birleşiyorlar. Şimdi böyle deyince de bazı insanlar diyebilir ya ehl-i sünnet dediğiniz ülkelere bir bakın. Biz burada kesinlikle ülkelerden bahsetmiyoruz. Yani Birinci Dünya Savaşı'yla birlikte oluşturulan Sykes-Picot'yla kurulan ülkelerden bahsetmiyoruz. Onların çoğu zaten maalesef ki mürtet hükkamlar olarak isimlendirdiğimiz kimseler. Bunlar Amerika'ya, Avrupa'ya itaat eden, onların çizdiği kural ve kaideler dışına çıkamayan kimseler. Biz bunları ehl-i sünnet olarak isimlendirmiyoruz ki, bunları tağuti sistemler olarak biz isimlendiriyoruz, değerlendiriyoruz. Ama ehl-i sünnet derken biz burada halkı kastediyoruz. Evet, Suudi Arabistan halkı, Mısır halkı, Suriye halkı, yani hatta Suriye devleti. Bunları biz ehl-i sünnet olarak görüyoruz. Ama halklar yani, ama devletlere baktığımız zaman bunu ehl-i sünnet değiller. Bilakis bunlar vazife için oraya dikilmiş kimselerdir. Bunları ehl-i sünnet görüp de halka biz zulmedemeyiz maalesef. Ama bakınız Gazze mücadelesine bütün bu halkların hepsi en başından beri destek veriyor. En başından beri. Varını yoğunu vermeye çalışıyor. Gecesini gündüzünü vermeye çalışıyor. Dua ediyor, yollara çıkıyor, gösteri yapıyor. Evet, hepsi böyle. Kardeşler, o yüzden bunu bunun arasını ayırmamız lazım. Evet, İran'la İsrail e, müttefik ama kime karşı ve ne zaman? İslam'a karşı müttefikler, ehl-i sünnete karşı müttefikler. Ehl-i sünnet derken tekrar da söylüyorum, özellikle halka karşı, halklara karşı e, müttefikler bunlar. Ama söz konusu olan kendi çıkarları oldu mu tabii ki de ihtilaf edebilirler yani. Biz İran'ı her ne kadar burada e, bazı hakikatlerini ortaya koysak da başka hakikatlerini de dile getirmek lazım. Neticede köklü bir medeniyet, kendilerini temelli bir yani devlete sahipler. Bir devlet neticede kendi çıkarları var, kendi aldıkları kararlar var, kendi gelişimleri, kendi kültürleri, kendi adetleri var. Yani bu insanlar e, tamamen müttefik dedik diye İsrail'in ya da Amerika'nın e, kuklası, kölesi değil ama e, tekrar tekrar söylüyorum ki söz konusu olan ehl-i sünnet olduğu zaman bunlar ittifak halindeler yani. O halde kısaca toparlayacak olursak burada açıklamamız gereken meseleler, İran'ın isabet ettirdiği her füzeyi biz seviniyoruz. Allah'a hamdolsun. Ve şunu da izafe edeyim. İsrail'in İran'ın özellikle komutanlarından öldürdüğü kimseler için de asla üzülmüyoruz. Asla üzülmüyoruz. Yani ben bir Kasım Süleymani ayarındaki insanlar için nasıl üzülebilirim? Bunlar yani Kasım Süleymani'yi siz Sednaya'da, e, Suriye, Beşar Esad zindanlarındaki bacılarımıza sorun.
Bu adamlar bizzat bacılarımıza tecavüz etmiş kimseler. Nasıl bunların katline biz üzülelim? Bilakis burada diyoruz ki Allah zalimi zalime kırdırdı ve kırdırıyor. Ve inşallah Teala bunun vesilesiyle ehl-i sünnete rahat bir nefes aldırıyor Allah Subhanahu Teala. Çünkü biz şu an ehl-i sünnet olarak hükümetleri işgal edilmiş, halkları tamamen esir edilmiş, mahkum edilmiş ve birçok ambargo ve kısıtlamayla aciz ve çaresiz bırakılmış kimseleriz. Ve Allah'tan zalimi zalime kırdırması için tabii ki de dua ediyoruz. Yoksa bir yandan İran vuruyor, bir yandan İsrail vuruyor. Gerçekten mesele bundan ibaret. Haliyle tabii ki de e, İsrail'in öldürdüğü üst düzey yetkili kimseler için asla üzülmüyoruz. Üzülmeyiz de yani, niye üzülelim? Onlar onları öldürmese onlar gelecek bizi öldürecekler. Yıllarca şahit olduğumuz gibi. Maalesef işte bu hakikati Türkiye'de bulunan, kendisini ehli sünnete nispet eden ve hatta sisteme bile karşı olan birçok cemaat ya görmedi ya takiye ediyorlar aslında bunlar. İrancılar, Şiiler, Rafiziler. Çünkü İran'ın devletinin akidesi Rafizi akidesidir. Bunların en büyük inanç esaslarından bir tanesi de takiyedir. Yani siz takiye ile ehl-i sünnet gibi gözüküp onları içten oyabilirsiniz. Ehl-i sünnet gibi gözüküp İran'ın akidesini bu insanlara ne yapabilirsiniz? Yamayabilirsiniz, anlatabilirsiniz. Evet, bunu yapıyorlar. Yapıyorlar yani. Değerli kardeşler, İran'ın isabet ettirdiği her füze için seviniyoruz. Ama İsrail'in isabet ettirdiği füzeler için de üzülmüyoruz. Tabi halk müstesna. Vallahi İran'ın e, orada yaşayan Şii olsun, Sünni olsun fark etmez. İran'da yaşayan her bir halk için üzüntü duyuyoruz. Allah onları korusun. Allah muhafaza etsin. Hem İran'ın rejiminin şerrinden hem de İsrail'in şerrinden onları korusun, muhafaza etsin. Yani ehl-i sünnetin bu noktadaki bakışı kısmen de olsa burada izah edebilmişimdir. Tabii ki de belki kafaların karıştığı yerler olabilir. İnşallah Teala bu noktada adilane bir şekilde meseleyi anlamak için sorulan sorulara Allah'ın izniyle ben ya video çekerek cevap vereceğim ya da bizzat sorunun altına yazarak cevap vereceğim. İnşallah Teala sizler için de faydalı olmuştur. Allah'a emanet olunuz.